Merhaba arkadaşlar, Pes Sevenler Birliği kanalına hoş geldiniz. Oyun şu an bakımda arkadaşlar. 9.30 itibariyle oyun bakıma girdi. 11'de oyun açılacak. Gece 11'de değil, öğleden önce 11'de oyun açılacak. Bazı önemli bilgileri sizlerle de paylaşmak istiyorum. Bu arada hemen Konami'nin bir web sitesine geçiş yapalım arkadaşlar. Çünkü normalde başka bir bakım bekleniyordu. Hemen o mesajı da göstereyim sizlere. Şöyle aşağıya doğru gelelim. Tam da ek açıldı. Normalde bugün My Konami bakımının yapılmasını Konami açıklamıştı. Sabahleyin hani oyuna giren arkadaşlarım belki bu mesajı görmüşlerdir. Konami bu akşam bakım olacak dedi. Oyunda değil, resmi web sitesinde Konami ID'yi bağladığımız o My Konami sitesinde bu akşam bakım olacakmış. Saatleri 18.22. Tabii ki bu Türkiye saatiyle 21'den gece 1'e kadar tekabül etmekte. Yani bu akşam 9'da başlayacak. Gece 1'de. Bu ama oyun kapanmayacak bu sürede arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Kendi web sitesinde işlemleri gerçekleştiremeyeceğiz. Yani bu akşam Konami kendi web sitesinde Konami ID'yi bağladığımız, o veri aktarımını yaptığımız My Konami sitesinde bir bakım gerçekleştirecekmiş. Ha biz ne bu süre içerisinde, yani akşam 9'u gece 1 aralığında şunu yapamayız. Hani Konami ID bağlayamayız ya da veri aktarımı yapamayız. Ya da eFootball puan ile herhangi bir alışveriş yapamayız. Zaten biz bunları yapamıyorduk da. Hani bu arada Konami bunları düzeltmek için sitesinde akşam bakıma girecek. Oyun o sürede kapanmayacak. Hani aksi bir açıklama gelmezse oyun kapanmayacak. Biz oyunu oynamaya devam edeceğiz. Fakat veri aktarımı yapamayız. Hani yapan arkadaşlarım varsa veri aktarımı akşam yapamayacaklar bakım bitene kadar. Peki bu bakım ne için? Eğer bakım gerçekleşirse, sorun düzeltilirse bakımdan sonra eFootball puanı ile alışveriş yapılabilecek. Hemen şöyle aşağılara da doğru da ineyim arkadaşlar. Bakım sırasında eFootball puan hizmeti kullanılamayacak demekte. Bakımdan sonra eğer bunlar düzeltilirse, umuyoruz ki düzeltilir. Çünkü iki tarafta da sıkıntı vardı. Hani oyunda ayrı bir sıkıntı var. Bir de Konami ID'nin web sitesinde bir sıkıntı vardı. İkisini de şu an düzeltmek için oyun önce oyunda bakıma girildi. Akşam da web sitesinde bakıma girilecek. Eğer bugün bunlar halledilirse yarın eFootball puanı ile bir şeyler satın alınabilir. Yani birçok arkadaşımız Lewandowski'yi almak istiyordu oradan ya da Barcelona formasını. Ve ikonlar için henüz o kadar puanımız yok. İkincisi bir de Konami ID ile eFootball puanlarını birleştirmemiz lazım. Oradan çok fazla eFootball puanı kazanacağız. Onu yapamıyorduk. Eğer düzelirse sıkıntı yarın yapabiliriz arkadaşlar. Eğer yarın bu yapılabilirse ben de yapacağım, sizlerle videosunu da paylaşacağım. Hani nasıl yaptığıma dair.
Bunların dışında oyun şu an bakımda. Öğleden önce 11'de açılacak. Akşam da Konami'nin web sitesi bakıma girecek. Ama oyun kapanmayacak. Hani aksi bir açıklama gelmezse sadece web sitesi kapanacak. Hani herhangi bir Konami ID ile ilgili işlem yapılamayacak o sürede. Bunlar hallolursa yarın artık oyun eski haline geri dönmüş olacaktır umarım. Ayrıyeten de eFootball puanlarıyla da alışveriş yapabiliriz. Düzelirse sıkıntı. Tüm bunların dışında bu perşembe günü Barcelona ikonlarının geleceği de resmi olarak açıklandı. Dünkü videomuzda Cruyff ile Kluivert'ı paylaşmıştık. Büyük ihtimalle onlar gelecektir arkadaşlar. Cruyff 101'e kadar ulaşmakta. Kluivert da 99 seviyeye kadar ulaşıyor. Ayrıyeten bugün iki tane matchday geldi. Ne yazık ki iki tane matchday geldi. Yani Konami de geçen hafta paylaştığı mesajda yani iki tane matchday'in geleceğini belirtmişti. Hani acaba bir umut daha fazla gelir mi diye bekledik ama gelmedi. MyClub parası için çok kötü oldu. Yani Bayern Münih'e harcadık tüm MyClub paralarını belki de. Cuma gelen matchday'lerden birazcık kazandık. Günlük girişlerden işte birazcık kazanıyoruz 10 10 10 filan. Ama Cruyff için çoğu arkadaşımın ben dahil MyClub parası yok denecek kadar az. Bakalım ne yapacağız? Bu telafi, bu bakımlardan sonra telafi hediyesi gelecek mi gelmeyecek mi? Önemli bir soru da o tabii ki. Yani Konami daha öncesinde şöyle bir açıklama yapmıştı arkadaşlar. Şunu demişti. Sorunlar düzeltildiğinde telafi hediyesi vereceğiz. Yani umarım sorunları bugün düzeltirler. Tüm sorunları bugün düzeltirler ki MyClub parasına ihtiyacımız var. Ya da artık perşembeye kadar bir şekilde halletmeleri gerekecek. Hani ikonlar, Bayern Münih ikonları geçiyor. Onlar bitecek, yerine Barcelona ikonları gelecek. İki taraftan birine yetişmesi gerekiyor MyClub paralarının. Ne kadar erken verirlerse o kadar işimize yarar. Bir de Rocket Challenge geldi. Etkinliklerde o Rocket Challenge'ı görebilirsiniz arkadaşlar. Open Challenge'ın hemen yanında bir online maç oynayıp bedava bir tane efsane top açma hakkı kazanıyoruz. Önemli gelişmeler oldukça tekrardan karşınızda olmaya çalışacağım arkadaşlar. Dediğim gibi bu akşam da Konami'nin web sitesinde bakım olacak. Oyun kapanmayacak. Sadece resmi sitesinde akşamleyin kendi Konami ID'nin web sitesinde Türkiye saatiyle 9'da bakım başlayacak. Gece 1'de bitecek. Umarım artık bu bakımlardan sonra da yarın eFootball puanıyla da alışveriş yapılabilir, kayıt yapılabilir. Yapılırsa da yarın bunların videolarını sizlerle paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Sizlere iyi oyunlar, iyi seyirler, hoşça kalın.